Merhabalar saygıdeğer izleyenlerimiz. Bir önceki bölümümüzde Amerika'da kurulan kısa adı C F R olan Dış İlişkiler Konseyi'nden bahsetmiştik. Ee, İkinci Dünya Savaşı'nda da oldukça etkin rol aldıklarından da bahsetmiştik. Evet, bu C F R'yi kuranların e, dedeleri, Amerika'yı şekillendiren insanlar da aynı zamanda ve bunların Üçlü Birlik Teşkilatı adı altında e, Amerika'da teşkilatlandıklarından bahsetmiştik. Tabii ki bu teşkilatlanma, e, Mayer Rothschild'ın e, bir sözü vardı. Bana bir ülkenin parasının kontrolünü verin, o ülkeyi kimin yönettiğinin hiçbir önemi yok. Ben o ülkeyi bir şekilde yönetir, yönlendiririm diyordu. İşte bu formülü Amerika'da kullanarak Federal Rezerv Bank'ı kurmuşlardı. Ve Federal Rezerv Bank altın karşılığı basılan bir para olduğu için, yani istediğiniz zaman götürüp bankadan altına çevirebiliyordunuz o dönemlerde ilk kurulduğunda. İşte bu güvence nedeniyle de dünya parası olacaktı dolar ve bu sayede de bütün dünyanın parasal kontrolü ele alınmış olacak. Böylece ülkelerin kimin yönettiğinin bir anlamı kalmayacaktı. İşte Federal Rezerv Bank'ı kuran bu ekip aynı zamanda da e, karar almış ve e, Dünya Siyonist Örgütü toplantısı olmuştu bin sekiz yüz doksan yedide, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan on yedi yıl önce Filistin'de bir İsrail devleti kurulacak demişlerdi en geç elli yıl içerisinde bu toplantıda ve Siyonist Kongre'de alınan bu kararla beraber de orada bir İsrail devleti kurulmasının hazırlıkları başlamıştı. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı'ndan e, önce üç büyük, e, hatta dört büyük imparatorluk vardı. İngiltere İmparatorluğu Amerika ile işbirliği yaptığı için e, bir teş-, e, tehdit teşkil etmiyordu. Onun haricinde Avusturya, Macaristan, Osmanlı İmparatorluğu ve Rus İmparatorluğu vardı. Bu üç imparatorluk da Birinci Dünya Savaşı'yla yıkıldı. Sadece Rusya sınırlarını koruyabildi. S S C B'ye dönüştü. Onun nedeni de ileride Avrupa'da ve Amerika'da bir batılı kimliği oluşturmak ve tek çatı altında birleşebilmek için bir düşmana ihtiyaç vardı. O düşman da S S C B olacaktı. Bu nedenle o sınırlarını korudu. Hatta Stalin'e Türkiye Cumhuriyetler o dönem e, Çarlığa isyan edip bağımsızlık aşamasındaydı. E, Stalin'e de destek vererek Türklerin bağımsızlığı engellendi ve S S C B bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar e, varlığı sürdürmesini sağlandı S S C B'nin. İşte bu süreç içerisinde Federal Rezerv Bank kurulduktan sonra dediğimiz gibi İsrail'in kurulmasına sıra gelmişti. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nda bu Çarlığın son dönemlerinde orada alınan bir kararla Rusya'daki bütün Yahudiler sınır dışı edilmişti. Buradaki Yahudilerin Filistin'e göç etmesi için de İstanbul'da bir banka kurmuşlardı. Zaten Filistin'de gerek avukatları gerekse oradaki işbirlikçileri aracıyla, aracılığıyla Rothschild ailesi iki yüz elli bin dönüm arazi almış ve onların gideceği yeri zaten hazırlamıştı. İstanbul'da kurulan bankada onların göç esnasındaki masraflarını finanse edecekti. Fakat olaylar istenildiği gibi gelişmedi. Rusya'dan gelen Yahudiler Avrupa'ya yerleşmeyi tercih etti. Filistin'e gitmeyi tercih etmediler. Bu nedenle İsrail'in kurulması İkinci Dünya Savaşı'na kaldı. İsrail Devleti'nin kurulmasının İkinci Dünya Savaşı'na kalmasının bir diğer nedeni de Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı parçalandığında Sevr Anlaşması'na göre Ermeni, Büyük Ermeni Devleti ve Büyük bir Kürt Devleti kurulma planı vardı. Sevr maddeleri içerisinde bu yer alıyor. Böylece bu iki büyük devlet kurulduğunda İsrail'in de güvenliği sağlanmış olacaktı. Çünkü İslam coğrafyasının ortasında kurulacak İsrail'in güvenliğinin sağlanması gerekiyordu. İşte bu Ermeni ve Kürt devleti de bunu sağlayacaktı. Fakat Sevr Anlaşması'nın bozulup Kurtuluş Savaşı'yla beraber Lozan'ın, Lozan'a ikna olmak zorunda kalması Batılıların e, tabii ki e, planlarının da değişmesine neden oldu. Tabii ki dediğimiz gibi İkinci Dünya Savaşı'na e, kaldı demiştik İsrail'in kurulması. İkinci Dünya Savaşı'nda da gitmek istemeyen Yahudiler Hitler'in baskısıyla beraber e, İsrail'e göç etmek zorunda kaldı. O savaşta da daha önceki bölümlerimizde anlatmıştık. Hitler aslında Yahudileri değil, oradaki özellikle Polonya'daki Musevi Türkleri katletti. Ölüm korkusunu gören Yahudiler de Filistin'e böylece taşınmış oldular. Dediğimiz gibi planlar tam olarak doğru şekilde uygulanamayınca İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra kurulan İsrail'in güvenliği için yeni bir formül gerekiyordu. Tabii bu formülü C F R, Dış İlişkiler Konseyi aracılığıyla daha sonra B M yani Birleşmiş Milletler ve NATO'nun kurulmasıyla beraber İsrail'in güvenliği o şekilde sağlanacaktı. İşte bu güvenlik sağlama için yapılacak olan organizasyonda da ilk aşama Birleşmiş Milletler'in kuruluşu olacaktı. Bu bölümümüzde de Birleşmiş Milletler'in kuruluşunu inceleyeceğiz.
Evet, Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı biter bitmez bin dokuz yüz kırk beş yılında e, kuruldu ve Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak aynı zamanda da e, I M F yani Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası da Birleşmiş Milletler'e bağlı olarak kuruldu. E, farklı kurumlarmış gibi görünmesine rağmen birlikte kurulan ve birbirine bağlı olan kurumlardır ve hepsinin de genel merkezi Amerika'dadır. İkinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan kan dondurucu katliamlar, özellikle Hitler ve Stalin yapmış olduğu kan dondurucu katliamlar, dünyada bir barış ortamının uygulanmasına, sağlanmasına ve bunun için de uluslararası bir çatı altında barış, insan hakları ve demokrasi adı altında bir birlik kurularak dünyada barışın sağlanması adı altında Birleşmiş Milletler yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beşte kuruldu. Beş daimi üyesi var Birleşmiş Milletler'in. Bunlar Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, Rusya ve Çin. E, tabii ki daha sonra Soğuk Savaş dönemine girecekler. Yani bu Birleşmiş Milletler'de Rusya ve Çin var ama e, komünizmle mücadele adı altında daha sonra e, bir mücadeleye girecekler ya da girmiş gibi görünecekler. E, neticede düşman gibi görünseler de birçok konuda aslında aralarında anlaşmalı hareket ettikleri günümüzde artık ortaya çıkmış vaziyette hem Rusya'nın hem de Çin'in. Evet, Birleşmiş Milletler ilk kurulduğunda bu beş daimi üye ile beraber elli bir ülke daha katılmıştı. Bu çatı altında birleşmişti. Bu ülkelerden birisi de Vatikan'dır. Tabii ki dünya barışı, insan hakları, demokrasi, barış dendiği zaman Vatikan'ın da bu oluşum içerisinde yer alması gayet normaldi. Fakat kısa bir süre sonra Vatikan üyelikten çıkarıldı. Buradan da Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacının demokrasiyi, insan haklarını ve barışı savunmak değil, bunu kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak olduğu aslında Vatikan'ın üyelikten çıkarılması nedeniyle pek de iyi, başından beri pek de iyi niyetli olmadığı böylece anlaşılmış oluyor aslında. Evet, Vatikan çıkarıldıktan sonra e, toplam elli ülke e, B M'yi kurdu demiştik. Daha sonra bu günümüze doğru yüz doksan üç ülkeye çıktı üye sayısı. Birleşmiş Milletler günümüzde e, tanınan ve bilinen bir kurum olduğu için e, çok detaya girmeyeceğiz. E, konumuzla ilgili olan sadece detaylarını ele alacağız. Yani felsefesi ve işleyiş mantığını değerlendireceğiz.
Birleşmiş Milletler Uluslararası Adalet Divanı diye bir bölümü var, kurumu var. Güvenlik Konseyi var ve Barış Gücü adı altında da bir askeri gücü var. E, tabii ki dediğimiz gibi İsrail'in ilk aşamada korunmasını da sağlayacak bu barış gücü. Daha sonra da e, bu gücün NATO'ya dönüştüğünü göreceğiz. Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Para Fonu yani I M F ve Dünya Bankası haricinde e, Gıda Tarım Örgütü, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu, Uluslararası Sivil Havacılık, Uluslararası Tarımsal Kalkınma Fonu, Uluslararası Çalışma Örgütü, Uluslararası Denizcilik Örgütü, Uluslararası İletişim Birliği, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, Birleşmiş Milletler Endüstriyel Gelişme Örgütü, Dünya Turizm Örgütü, Dünya Posta Birliği, Dünya Gıda Programı, Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü, Dünya Meteoroloji Örgütü ve Ekonomi ve Sosyal Konsey olmak üzere birçok kurum Birleşmiş Milletler'e bağlı kurumlardır. Bu kurumlar sayesinde de e, istedikleri bütün ülkelere yaptırım uygulayabilecek güce sahiptirler. E, bu yaptırımlara uymayanlar da dediğimiz gibi Uluslararası Adalet Divanı'nda e, bu mahkemeler görülüyor. Daha sonra da e, Güvenlik Konseyi aracılığıyla askeri güç gerekiyorsa da e, bu e, konulardaki e, tartışmalara barış gücü veya NATO e, bir şekilde müdahaleye geçmiş oluyor. Buna bir örnek verecek olursak, örneğin Denizcilik, Uluslararası Denizcilik Örgütü, bu ülkelerin ticari faaliyetleri, denizdeki ticaret faaliyetleri, ticari alanların belirlenmesi gibi konuları sayabiliriz bu örgüt içerisinde. E, tabii ki günümüzde e, Yunanlıların e, sınırlarını, deniz sınırlarını aşıp e, bizim deniz sahalarımıza gasp etmesi ve Birleşmiş Milletler'in buna göz yumması, hatta e, katkı sağlaması e, ne kadar da taraf olduğunu, çok da barışçıl olmadığını gösteren konulardan birisi. Onun haricinde Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, örneğin e, Batı Bilim Politikası, e, Batı'nın ayakta kalabilmesi için Orta Doğu'nun tarihinin yeniden yazılması diye bir karar almıştı. İşte bu karar sonrasında da C I A, e, Büyük Kürt Devleti'nin e, Sevr'de kurulması planlanan Büyük e, Kürt Devleti'nin e, tarihini yeniden yazmaya başladı e, ve yeni bir tarih oluşturdu onlar için.
Onları Ermenilerle beraber batılı bir medeniyet geçmişine bağladılar. Bu arada da Orta Doğu'nun ve Asya'daki aslında Türklere ait olan birçok tarihi de Ermenilere ve Kürt tarihine eklemlediler. İşte Birleşmiş Milletler bunun yanlış olduğunu ve kasten farklı bir tarih oluşturduğunu bilmesi ve müdahale etmemesi nedeniyle de gene taraf tuttuğunu bize göstermektedir. Çünkü Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü Birleşmiş Milletler'e bağlı bir kurumdur. Onun haricinde Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun Birleşmiş Milletler'e bağlı olması da onların istenen ülkede atom bombasının üretilmesine müsaade edilirken isten, istenmeyen ülkede de bunun Adalet Divanı tarafından reddedilmesi, Güvenlik Konseyi tarafından engellenmesi, bu ülke atom bombası üretmeye devam ettiği takdirde de barış gücü ve NATO aracılığıyla da bu ülkelere müdahale edilmesi gene Birleşmiş Milletler'in dünya barışını değil kendi çıkarlarını koruduğunu gösteren başka bir örnek diyebiliriz. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu bahsi açılmışken bunu da dipnot olarak söylemiş olalım. İnsan hakları ve azınlık haklarını da koruyan gene Birleşmiş Milletler'dir. Nükleer denemeler, özellikle Çin'in, Rusya'nın ve Amerika'nın yaptığı nükleer denemeler, Amerika Kızılderililerin olduğu bölgede bu denemeleri yapıyor ve oradaki Kızılderili halk bir şekilde kanserden ölerek katledilmiş oluyor. Aslında belli bir soykırım var orada diyebiliriz. Rusya ise bu denemeleri Kazakistan'da yapıyor. Kazakistan'da gene Türk nüfusun olduğu bir bölge. Çin ise Uygur bölgesinde bu denemeleri yapıyor. Uygurlar da Türk kökenli halklar. Nedense bu üç büyük ülkenin yaptığı nükleer denemelerin hepsi Türk kökenli halkların bulunduğu bölgeler diyebiliriz. Evet, bu barış gücü dünyada barışı sağlayacak, demokrasiyi koruyacak ve insan haklarını koruyacak olan askeri güç barış gücüydü. Fakat gerçekten de öyle olmadı. Çünkü ne insan haklarına riayet etti ne de barış derken kendi çıkarlarına uygun olan barışları sağlarken kendi çıkarlarına uygun olmayan azınlıkların mücadelesine de onların katliamına göz yumarak bir şekilde onların yok edilmesine göz yummuş, hatta destek vermiş oldu Birleşmiş Milletler.
Kendisi de bir Birleşmiş Milletler üyesi olan S S C B bin dokuz yüz doksan bir yılında dağıldı. E, fakat üyeliği günümüzde halen devam etmekte. Çünkü Birleşmiş Milletler'in kuruluş amacının e, perde arkasındaki neden e, yeni dünya düzeninin kurulmasının altyapısının oluşturulmasıdır. Ki e, daha önce bahsetmiştik, Çin ve e, Rusya komünizmle yönetildiği için e, yeni dünya düzeninin de zirveye vardığında mutlak komünizme dönüştüğünü zaten göreceğiz. Yani yeni dünya düzeninin zirvesi mutlak komünizmdir. Bundan eminiz. İşte Rusya ve Çin de komünist ülke olduğu için yeni dünya düzenine en iyi uyum sağlayacak iki ülkedir. Bu nedenle de Birleşmiş Milletler çatısı altında işbirliği içerisinde olmalarının asıl nedeni budur. Çin'in zaten geleneksel yapısında yeni dünya düzenine birebir uyan kast sistemi vardır. Yani neticede yeni dünya düzeni kurulup efendilerin yönettiği dünyada kölelerin hizmet ettiği bir dünya ile karşı karşıya geleceğiz. İlk etapta Çin ve Rusya bu sisteme katkı sağlayacak ülkeler olduğu için Birleşmiş Milletler içerisinde de uzun süre yer alacaklardır. Evet, Rusya'nın yıkılma döneminde gelindiğinde bin dokuz yüz doksanda Birleşmiş Milletler Barış Gücü Gürcistan ve Çeçenistan bölgesindeydi. Buradaki boru hatlarını koruma bahanesiyle buraya geldiler ve buraya gelmelerin ardından da burada George Soros'un sponsorluğu altında Türk Cumhuriyetlerinde renkli devrimler olmaya ve liderleri değişip Birleşmiş Milletler'e daha yakın olan liderler yönetime getirilmeye çalışıldı. İşte renkli devrimlerin yaşandığı olayların perde arkasında gene barış gücünü görmekteyiz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılına gelindiğinde de Yugoslavya dağılmaya başlayacak. Çünkü C F R kurulduktan sonra C F R'nin kurucu başkanı olan David Rockefeller, günümüzde iki yüz civarında olan devlet sayısı yakında bine çıkacak ve yeni dünya düzeni kurulduğunda finansçıların yöneteceği dünya barış ve huzur içerisinde yaşayacak demiş idi. E, tabii ki daha önceki bölümlerimizde bu sözü söyleyen David Rockefeller'ın ve onun gibi dünyayı yöneten elit kişiler dediğimiz ailelerin e, yanlarında çalışan e, kişilere nasıl davrandığından e, bahsetmiştik. E, muhtemelen yeni dünya düzeni kurulduğunda da geçmişte yanlarında çalışan işçiler greve gittiğinde nasıl sivil ordu olan Pinkertonlara makineli tüfeklerle taratıp e, onların kamplarını yerle bir ettikleri gibi gene aynı şekilde davranacaklarından biz eminiz. Bu nedenle Rockefeller'ın bu gibi söylemleri bizlere çok inandırıcı gelmemekte.
Evet, Rockefeller iki yüz olan devlet sayısı bine dönüşecek diyordu ileriye doğru. İşte doksanlı yılların sonuna doğru da yavaş yavaş <clears throat> dünyadaki devletler parçalanmaya başladı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Yugoslavya dağılması, daha sonra B O P projesinin devreye girerek Orta Doğu'nun parçalanması ki Türkiye'de dahil bu parçalanma içerisine. Daha sonra da tabii ki Rusya ve Çin'in de desteğiyle Orta Asya'daki Türklerin üçüncü Dünya Savaşı'nda tamamen yok edilmek isteneceğine de şahit olacağımız çok net olarak görünmekte. Evet, bin dokuz yüz doksan dokuzda Yugoslavya e, dağılırken hepimizin bildiği Bosna katliamı yaşanmıştı. İşte bu e, Bosna katliamı yaşanırken barış gücü e, Bosna'daydı. E, Sırplarla e, Boşnakların arasında barışı sağlamak amacıyla geldiği söylenmişti ama e, barış gücü e, adı, e, adı altında, yani barış gücünün yaptığı toplantıda Sırplarla Boşnaklar bir araya gelmiş ve can güvenliğiniz Birleşmiş Milletler'in güvencesi altında e, silahsızlanmaya gidin, silahlarınızı teslim edin e, demişlerdi. Ve Boşnaklar silah teslim etmesine rağmen Sırplar silah teslim etmemiş ve e, hemen ertesi günde e, Boşnak halkına saldırmıştı Sırplar. E, tabii ki can güvenliğiniz Birleşmiş Milletler'in e, güvencesi altında dediği için e, Birleşmiş Milletler yetkilileri e, Birleşmiş Milletler'in kampına sığındı yirmi bin e, civarında Boşnak. E, geri kalanı da dağlara kaçtı. E, Sırplar buraya sığınan e, kişileri teslim etmesini istedi. Birleşmiş Milletler boş, e, Sırplara teslim etti ve Bosna katliamı bu şekilde yaşanmış oldu. Dağlara kaçanlar da savaşmaya devam ettiler. Silahsız bırakılan Boşnak halkı da böylece Birleşmiş Milletler sayesinde Sırplara katlettirilmiş oldu. Evet, Bosna katliamının yaşandığı bu yıllarda aynı zamanda da B O P projesi hazırlanmıştı zaten. Sadece İkiz Kulelerin vurulması e, tetikleyen neden olacak. E, B O P projesi de o şekilde başlayacaktı. İşte bu aşamaların farkında olan ve ilerisinde Büyük İsrail'in kurulmasına hizmet eden e, buradaki projeler, e, bu projelerin farkında olan kesimler de vardı tabii ki. E, bin dokuz yüz doksan altı yılında e, yani Siyonist Kongre'nin toplantısından e, yüz yıl sonra Siyonist Kongre'de İsrail'in kurulma kararı alınmıştı bildiğiniz gibi. Bundan yüz yıl sonra da bin dokuz yüz doksan altıda e, Profesör Doktor Ne-, rahmetli Necmettin Erbakan tarafından e, aynı kongrenin, Siyonist Kongre'nin yapıldığı salonda e, D sekiz e, adındaki İslam Birliği kuruldu.
Tabii ki e, doların dünya parası olduğundan bahsetmiştik zaten bu süreç içerisinde. İslam Birliği'nin ana hedeflerinden birisi de e, İslam dinarı adı altında e, altın ve gümüş paralar basmak ve piyasadaki alışverişi bu paralarla yapmaktı. Eğer İslam Birliği altın ve gümüş paralar üretir ve bununla dünyada alışveriş başlarsa bu doların e, bitmesi ve Amerika'nın batması, sistemin çökmesi demekti. E, bu nedenle de zaten hemen ardından B O P projesinin uygulandığını görüyoruz. Tabii ki bu süreç içerisinde e, Erbakan Hoca'nın bu İslam Birliği hareketi mi B O P projesine neden oldu diyebiliriz ama öyle değil. B O P projesi zaten uygulanacaktı. Sadece burada Necmettin Erbakan'ın yapmak istediği bunlar olmadan bir karşı direnç oluşturabilme çabasıydı. Ki bu da tam anlamıyla başarılama, başarılamadı ve bu projesi daha başarılı hale geldi günümüzde. İşte bu İslam Birliği kurulduktan üç yıl sonra Bosna katliamına şahit oluyoruz. E, silahsızlandırılmıştı demiştik Boşnaklar. İşte bu aşamada gene e, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın oluşturduğu bir grubun Bosna'da e, kırık dökük camları olan eski terk edilmiş bir traktör fabrikasında silah fabrikası kurduğuna şahit oluyoruz. Burada kurulan silah fabrikası e, mermi ve silah üretimi yapıyordu. Onun haricinde yer altına inşa edilmiş bölümlerde de roket e, çalışmaları e, ve e, buna benzer e, sistemlerin e, denemeleri yapılıyordu, üretimi yapılıyordu. Bosna'daki bu eski traktör fabrikasında kurulan silah fabrikası sayesinde de Boşnaklar mücadele etme ve direnme fırsatı yakaladılar. Evet, Birleşmiş Milletler'in ve barış gücünün kendi çıkarları doğrultusunda çalıştığı aslında dünya barışını, demokrasiyi ve insan haklarını çok da umursamadıklarını gösteren günümüzde yaşanan birçok olay var. Mesela Ürdün İsrail Savaşı'nda gene benzer olaylar olmuştu. Günümüzde de bilinen olaylar olduğu için daha fazla detaya girmeyelim. Sadece Türkiye Cumhuriyetler'de ve Bosna halkına yapılan taraf hareketiyle Birleşmiş Milletler'in ne kadar taraf tuttuğunu gösteren iki örnekle yetinelim. Evet, barış gücüne bağlı olan I M F yani Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası konusu vardı. Fakat onu bir sonraki bölümümüze bırakalım. I M F ile de E, bu, bu savaştan sonra dağılan e, ve savaş masraflarıyla yıpranan halka e, borç verip karşılıksız dolar bas, basıp, ki karşılıksız dolar basarken de itirazlar olduğunda e, ülkeler bizden borç istiyor, e, karşılığı da onlardan alacağımız, haczedeceğimiz veya özelleştireceğimiz, el koyacağımız e, veya yaptırım uygulayarak e, bazı kanunlar çıkarttırabileceğimiz altyapılar bunların karşılığıdır şeklinde bir bahaneyle karşılıksız dolar basmaya devam etti Amerika ve I M F aracılığıyla bu dolarlar belli reçetelerle borç verildi ülkelere ve I M F'nin borç verdiği ülkelerde kalkınmadan ziyade maalesef ekonomileri batmakla sonuçlandı. Bu konudaki birçok örneği de zaten bahsedeceğiz. Onun haricinde I M F borçlandırarak e, hükümetleri yıpratırken Dünya Bankası da bu ülkelerdeki azınlıklara e, isyan edecekleri ve kendilerini güçlendirecekleri altyapıyı oluşturacak hibe kredilerle onlara yardımcı olarak e, iyi polis kötü polis gibi I M F ve Dünya Bankası'nın nasıl çalıştığını da bir sonraki bölümümüzde ele alalım. Evet, bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Teşekkür ederim.